Merhabalar sevgili kahve falı severler. Hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Nasılsınız sevgili arkadaşlarım, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Hepinize şimdiden mutlu hafta sonları diliyorum. Her şey kalbinizden geçtiği gibi olsun. Sevgilerimi, saygılarımı göndererek başlamak istiyorum sevgili arkadaşlarım. Tabii ki kahve falınıza ayrıntılı, detaylı olarak bakmaya gayret gösteriyorum. Hem fincanımıza hem tabağımıza sevgili arkadaşlarım. Dileklerinizi tutun. En son olacak mı olmayacak mı onu da belirteceğim sevgili arkadaşlarım. E, tabii ki kanalıma e, abone olmak isteyenler ve beni çok mutlu edersiniz gerçekten arkadaşlar. Abone olduktan sonra zil bildiriminizin e, tümü kısmını açık tutarak videolarımdan anında haberdar olmuş olacaksınız. Hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız diyorum. Sağ olun, var olun sevgili arkadaşlarım. Hadi bakalım, hiç vakit kaybetmeden hemen falımıza bakmaya başlayalım. Şu fincanımızın içi. Evet sevgili arkadaşlarım, şimdi burada ilk dikkatimi çeken kocaman bir bir. Bir rakamı çıkmış. Evet, ben sizin ne kadar lider ruhlu olduğunuzu buradan anlayabiliyorum. Her zaman bir numara olmak, birinci olmak, e, hedefiniz bu. Değil mi arkadaşlar? E, şimdi e, keyif alan, belki de e, çok güzel bir mizaca sahipsiniz sevgili arkadaşlarım. E, bunun da telvelerinize yansımış zaten fazlasıyla. E, bu sayı bir rakamı aynı zamanda e, kesinlikle zirveyi ifade ediyor arkadaşlar. E, başarının mutlak temsilcisidir bir rakamı. Evet, yaratım gücü sonsuzdur. E, ya da bir işe başlamak için e, ilham verebilir size. Kendinize olan güveninizi e, şu sıralar içinde bulunduğunuz durumdan dolayı kaybetmiş gibisiniz. Fakat e, bu geçici bir durumdan arkadaşlar. En geç e, önümüzdeki ay sonuna kadar e, bundan kurtulacağınızı net bir şekilde söyleyebilirim sevgili arkadaşlarım. Şimdi fincanınızda akreple resmen yelkovanın arasında sıkışıp kalmış olduğunuzu görebiliyorum. Ee, yani zamanı yakalayamamaktan mı korkuyorsunuz, yoksa e, bir mesele için mi artık çok geç kaldığınızı düşünüyorsunuz, bilemiyorum. E, yani sık sık geçmişi sorgulayıp yapmak isteyip de yapamadıklarınız için e, dert yandığınızı anlayabiliyorum. Yalnız sevgili arkadaşlarım, insanın içindeki kendini gerçekleştirme isteği e, hiç bitmeyen bir süreç. E, yenilikler hiç bitmeyen süreç. Bu sürece iyi değerlendirmek e, en azından sizin ne kadar istekli ve azimli olduğunuza e, bağlı olarak e, bu falınızda şekil almaya devam ediyor sevgili arkadaşlarım. Şimdi Olumlu düşünceleri her zaman söylüyorum, asla zihninizden eksik etmeyerek e, yolunuzu çok daha fazla aydınlatabilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Şimdi burada e, kalabalık bir grubun içinde elini yukarı doğru kaldırmış biri var. E, sizi kendini göstermeye çalışıyor. Yani ben buradayım diyor size arkadaşlar. E, şimdi onun bu yolculuğunu, yolculuğunuzda e, size çok fazla destek vereceğini hissedebiliyorum arkadaşlar. E, böyle telvelerinizde çok acı sivri biber gördüm. Yani hesaplanmış bir risk olarak e, farklı bir deneyim yaşayacağınızı net bir şekilde söyleyebilirim. E, riskler genellikle olumsuz algılanır. E, fakat bu böyle olmayacak arkadaşlar. E, yani sizin kendi potansiyelinizi tanımanıza vesile olacak aslında. E, güzel bir deneyimden bahsediyorum. Korkuyla burun buruna kalacağınız bu deneyim size güç, cesaret ve güven kazandıracak. E, enerjiniz özellikle sevgili arkadaşlarım e, ve sağlıklı yaşam kaliteniz daha da yükselecek. E, ve ben böyle olmasını gerçekten sizler adına çok fazla arzu ediyorum sevgili arkadaşlarım. Şimdi çalılık bir, yani ormanlık bir alan, sanki çalılık, bol çalıların olduğu bir alan çıkmış arkadaşlar. E, şimdi kolay yoldan bir paraya sahip olacaksınız. E, bu sizin zor elde edebileceğiniz bir para değil, kolay elde edebileceğiniz bir paradan bahsediyorum arkadaşlar. E, ve bu para böyle hani böyle gökten inmiş gibi olacak arkadaşlar. Hiçbir çaba sarf etmeden, hiçbir şey yapmadan e, pat diye düşünsenize avucunuza düşen paradan. Ya da al işte bu da senin hakkın, e, hakkındır diyen bir insandan. E, gerçekten güzel olur. Tam da herkes bu dönemde maddi sıkıntılar yaşarken e, vallahi bu parayı veren de altın bulsun diyelim arkadaşlar. Ne diyelim? Herkes böyle birbirinin derdine derman olursa vallahi maddi sıkıntı hiç kimse yaşamaz. Şimdi e, yakın zamanda evet sizi ferah çıkaracak bir haber var. Mutlu olacak mısınız? Olacaksınız. Fakat siz bunu daha önce gördünüz, yaşadınız. Neden biliyor musunuz arkadaşlar? E, sanki böyle yaşlı birisinin yıllar önce size söylediği sözlerde e, haklı olduğunu göreceksiniz. E, ve bu o kişinin haklı olduğunu görmek e, sizi ona karşı daha fazla itecek. Yani eğer yaşıyorsa, hayattaysa siz onu bir daha görme isteği, arzusu oluşacak. E, ve en kısa sürede bu kişi yaşıyorsa eğer bu kişiyi görmeye gideceksiniz. E, evet, sahip olmayı aslında so- zor sandığınız bir şeyi, bakın burada üç vakit çıkmış, e, kolayca elde edeceksiniz. Belki o biraz önce bahsettiğim parada olabilir sevgili arkadaşlarım. Tabii ki bunlarla sınırlı değil. Bir sorun bitmeden hani e, öbürkü sorun başlar ya, sizin de öyle olacak. E, ama şöyle söyleyeyim arkadaşlar.
Hiç bunlar sizi korkutmasın. Ciddi söylüyorum, yani bunlar sizi hiç korkutmasın. E, korkulacak hiçbir şey yok. Korktuğumuz zaman ne olacak? E, bizi sindirmiş olacaklar. Yani köşeye itmiş olacaklar. E, o yüzden böyle hep piyasada olun ya. Vallahi bak, e, hep böyle kendinizi gösterin. İnanın hiçbir şey kaybetmezsiniz. Zaten e, siz doğru yoldan gittikten sonra kimse kimseye bir şey yapamaz sevgili arkadaşlarım. Şimdi uzun yoldan sizin haneniz şu anda hangi hanede yaşıyorsanız e, gelen misafirleriniz olacak. E, onlarla evet zamanın nasıl geçtiğini anlamayacaksınız ve gerçekten de keyif alacaksınız sevgili arkadaşlarım. E, şu anda evli olan sevgili takipçilerim, eşinizin size son zamanlarda ilgi göstermediği, şikayetçisiniz eskisi gibi olmadığından, fakat eşinizin size söyleyeceği sözler kendinizi çok özel hissetmenizi sağlayacak sevgili arkadaşlarım. Ee, özellikle bakın isminde eşinizin I ya da İ harfi var ise adında ya da soyadında geçen e, sürpriz bir hediyeye şaşırıp kalacaksınız arkadaşlar. Şimdi burada çarpı işareti çıkmış. Sanki böyle tehlikeli bir karar vermek üzeresiniz. Yani bunların sonuçlarını tabii ki iyi düşünmelisiniz. Ee, hiçbir şeyi şansa bırakmamalısınız. Ee, dört ay sonunda e, sizin bu istekleriniz yavaş yavaş oluşmaya başladığında e, tabii ki isteğiniz kalmayacağı için e, aman benim her bütün isteklerim oldu, bundan sonra olmasa da olur demeyin. Hep böyle önünüze hedef koyun arkadaşlar. Yani o hedefe ulaşmak için hep daha çok, hep daha çok ve göreceksiniz ki daha güzel olacak. Ee, burada bir şelale. E, dürüstsünüz ve dürüstlüğünüzden kaybettiğiniz birçok zaman olmuş sevgili arkadaşlarım. E, ama e, siz şu anda kaybetmiş olarak düşünebilirsiniz ama e, başarılar da kazanmışsınız. Ve bu başarılar e, gerçekten sizin önünüze çoğu zaman geçmiş. Ama sadece böyle aman arkadaşlar gerçekten şunu söyleyeyim mi? Yeter ki dürüstlükten kaybedelim. Yalandan, dolandan, iftiradan kaybetmeyelim de yeter ki dürüstlükten biz yine bildiğimizi yapalım, düşündüklerimizi söyleyelim, sevdiklerimizi üzmeyelim. Yoksa gerçekten gerisi boş. Gerçekten gerisi boş. Ee, şöyle baktığımızda daha detaylı ve ayrıntılı olarak şöyle söyleyeyim sevgili arkadaşlarım. <clears throat> Burada çok ilginç bir durum var aslına bakarsanız. Hani şimdi e, size bunu açıklayabilsem şöyle söyleyeyim. E, kendi iradeniz var.
Bu iradeniz e, bu aya gerçekten damga vuracak sevgili arkadaşlarım. E, zaman zaman cesaretinizi kırım, kıran durumlar olsa da evet siz mücadeleyi zaten hiçbir zaman bırakmamışsınız. E, nazarı, nazara bir konuyla alakalı nazara geleceksiniz arkadaşlar. E, zaten çok korkuyorsunuz. Nazardan gözden çok korkuyorsunuz. E, ve bir konuyla alakalı nazara geleceksiniz. E, çabuk atlatacaksınız. Çok uzun süreli olmayacak. Yalnız e, bunun arkasından sizi rahatsızlanmış gördüm. Sanki bu nazar size çok fazla etki edecek. Artık başınız mı ağrıyacak, kendinizi halsiz mi hissedeceksiniz? Birazcık e, sıkıntılı bir süreç. E, rahatsızlanma açısından bakıyorum arkadaşlar. Hem de yıldızınız bu aralar <clears throat> birazcık düşük olabilir. E, buna dikkat etmenizde fayda var. Çünkü gönülden bağlı durumlarınız var. Bu gönülden bağlı olduğunuz zaman nazar o kişiye daha çok değiyor arkadaşlar. E, ve hemen toparlanmanız gerekecek ve toparlanacaksınız da. Çok fazla sıkıntı yaratmayın. E, yalnız burada çok fazla sanki yıllanmış bir ağaç çıktı. Çok yaşlı bir ağaç arkadaşlar. E, ailenizle birlikte oldukça bereketli, e, uzun bir yaşamınızın olacağını kesinlikle ifade ediyor. E, bu sebeple arkadaşlar mutlu olmayı her zaman ön planda tutun. Yeter ki böyle uzun yıllar hep sevdiklerimizle yaşayalım, olalım. E, gerisi zaten teferruat arkadaşlar. E, sevdiklerimiz olmadan e, zaten biz de yaşayamayız diye düşünüyorum. Yaşarız ama belki nefes alamayız. E, orası da tartışılır tabii ki. Şu da tabağımız sevgili arkadaşlarım. Ya biri sizi susturacak ya da siz birini susturacaksınız. Ya sizin bildiğiniz bir sır ya da karşınızdaki kişinin bildiği bir sırdan dolayı herkes sus pus olmuş arkadaşlar. Yani siz onu susturmaya, o da sizi susturmaya çalışıyor ve ikinizin bildiği olay. E, hanenin bir kısmı biliyor. E, yalnız sanki büyük başlar bilmiyor arkadaşlar. Yani anne, baba e, ya da çok korktuğunuz o kişi bilmiyor. E, nasıl söyleyeceğim diye kıvrım kıvrım kıvranıyorsunuz ama e, siz söylemeden zaten onlar öğrenecek. Bunu da bilmenizi isterim. E, çok fazla böyle sizin beklediğiniz gibi bir tepki almayacaksınız. Hiç merak etmeyin ki. E, olağan seyrinde devam edecek. Belki tepkiden korkuyorsunuz ama hiç korkmayın. Böyle bir tepki almayacaksınız. E, her şeyi herkesle konuşmayın ama ailenizle her şeyi konuşun arkadaşlar. Canlarım, hepinizi öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Sevgilerimi, saygılarımı gönderiyorum. Hepinizin kalbinizden öperim. E, Allah'a emanet olun. Sağlıklı günler dilerim. Hoşça kalın.